Beykoz'un tarihi, tarihi olduğu kadar da güzel bir mahallesinde Anadolu Kavağı'nda bulunan Anadolu Kavağı Mesadet Taylan İlkokulu Ortaokulu'ndayız. Çam ağaçları içinde maviyi seyrediyor burada öğrenciler sınıflarının pencerelerinden. Okul sekiz yüz otuz dört metrekare arsa üzerine bin dokuz yüz altmış sekiz yılında inşa edilmiş. Okul bahçesinde voleybol sahası, masa tenisi oynama alanları görüyoruz. Yerler de boş değil, çeşit çeşit oyunlar çizilmiş. Başta seksek tabii. Okulun en minikleri olan ana sınıfları unutulur mu? Onlar için de küçük bir oyun alanı bulunuyor. Okula girişteki Atatürk köşesinde toplumun düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı öğretmendir yazıyor. Merdivenler korunaklı. Duvarlarda Türk büyüklerine ait fotoğraflar var. dokuz dersliği bulunan okulun ilkokul kısmında yetmiş üç, ortaokul kısmında ise otuz bir öğrencisi bulunuyor. Okulda on üç öğretmen görev yapıyor. Okulun bir konferans salonu, bir kütüphanesi ve bir bilgi teknolojileri ve fen sınıfı var. Ana sınıfı sanki bir ev, samimi, sıcak. Miniklerin kendilerini evlerinde hissetmeleri için çaba gösterilmiş belli.
Bakın en son ne öğrenmişler? Sınıflarının duvarından öğrenelim. Bir düzine on iki tanedir. Bir deste ise on tanedir. Ya. Öğrenilenler duvarlarda dile geliyor işte böyle. Zaten en güzel kedi boyamasını da ben yaparım. Öğretmenlerimiz. Onlar sadece eğitmenlerimiz değil. Anne ve babalarımız, abi ve ablalarımız, güvenli limanlarımız, ışıklarımız. Onlar bizde kimsenin görmediğini ya da görmek istemediğini keşfedenler, açığa çıkaranlar ve bizi destekleyenler. Uygar geleceğimizin kültür işçileri. Gönülleri huzur dolu olsun.